Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Hız Yayınları'nın e, A Y T beş yüz Soru Bankası'nın çözümlerini yapmaya başlayacağım burada. Bunu seri halinde çekeceğim. on birinci sınıfın en başından alıp on ikinci sınıfın sonuna kadar bunu bitirmiş olacağız inşallah arkadaşlar. Vektörlerle başlayacağız dediğim gibi. E, içinde çok güzel sorular var. Mutlaka yani eğer elinizde varsa da e, soru bankası ben de buradan takip edebilirsiniz. Yani sınava girecek arkadaşların, A Y T sınavına girecek arkadaşların e, bu soru bankasının üzerinden bir tur geçmeleri bence iyi olur. Yani beş yüz tane soru buradan çözdüğünüz anda ve e, Milli Eğitim'in istediği müfredatta o ayarda yazılmış bir soru bankası mutlaka üzerinden geçilmesinde fayda olacağını düşündüğüm bir kaynaktır bu arkadaşlar. Şimdi hadi ufaktan başlayalım. Sizler de bunu görmüş olun hep. Bakın şimdi e, şöyle bir soruyla başlamış birinci vektör sorumuz. Diyor ki aşağıda verilen vektörel büyüklüklerden hangileri birbirine eşittir? Burada küçük küçük hatırlatmalar yaparak da e, ilerleyelim arkadaşlar. İki vektörün birbirine eşit olması için hem doğru yön hem de şiddetlerinin aynı olması gerekiyor. Şimdi bakın A şıkkında e, cisme etki eden kuvvetler yirmişer Newton'luk şiddete sahip iki kuvvet var ama elimde bunların yönleri aynı değil. O zaman bu gitti arkadaşlar. Bu yanlış. Cisimlerin ağırlıkları çok güzel. Bunun ağırlığı G'yi on alacak olursam elli iken bunun ağırlığı kaçtır? kırktır. Yönleri aynı, güzel, aşağı gösteriyor ama büyüklükler aynı değil, bu gitti. Bakın üç metre bölü saniye, üç metre bölü saniye şiddetler aynı ama yönler farklı, bu gitti. Hemen D şıkkına bakıyorum. Momentumlarından bahsediyor. Momentumu hatırlayalım hemen. Neydi? P eşittir. Ne yazarım ben arkadaşlar? M çarpı V diye yazarım. O zaman beş kere sekiz bu kırktır. kırk kilogram metre bölü saniye. Aynı şekilde on kere dört kırk kilogram metre bölü saniye. Çok güzel. Hem yön hem de şiddetler aynı, dikkat ederseniz bu da doğru. E, kuvvetlerin O noktasına göre torkları. Torkun yönünü bulmadan büyüklüklerine bakalım arkadaşlar. Neydi tork önce? Torku şöyle gösteriyordum. F çarpı D diyordum. F çarpı D dediğim zaman kuvvetle dönme eksenine olan uzaklığın çarpımı. beş çarpı sıfır virgül beş bunun torku iki buçuk iken Newton çarpı metre. sekiz çarpı sıfır virgül üç o zaman bunun torku iki nokta dört Newton metre olacak. Bir defa hiç yönlerine bakmadan bile bunların e, büyüklüklerinin farklı olması, şiddetlerinin farklı olması e, bize neyi gösterecektir arkadaşlar? Bunların aynı vektör olmadığını, eşit vektörler olmadığını gösterecektir. Evet, bir diğer sorum. E, aynı düzlemde A ve A artı B vektörleri şekilde verilmiştir diyor arkadaşlar. A ve A artı B vektörleri şekilde verilmiş. Şekildeki gibidir diyor daha doğrusu. A vektörünün büyüklüğü artırılırsa, A vektörünün büyüklüğü artırılırsa A artı B vektörünün doğrultusu ve teta açısı için aşağıdakilerin hangisi doğrudur diyor. Şimdi burada e, bakın A artı B vektörüm var.
Ben bu A artı B vektöründen A vektörünü çıkartırsam ben burada neyi bulurum arkadaşlar? B vektörünü bulurum. Çünkü ben soruda dikkat edin. Soruda bana B vektörü verilmemiş. Sadece A ile bileşkesi olan vektör verilmiş. O zaman ben B'yi bulmak için bakın A artı B'den A'yı çıkartırsam B'yi verir. Peki hemen çıkartalım o zaman. A artı B vektörümüz bu bizim. E, A vektörünü çıkartmam demek e, paralel kenarı kullanarak giderim. Bakın şu benim A vektörüm, çıkartacağım ya, ters çevirdim arkadaşlar. O zaman hemen bunu bir paralel kenar yaparsak şurada. Şu şekilde bakın. O zaman şu vektör işte bana neyi verecektir? İşte bu B vektörüdür arkadaşlar. Ha, şimdi bakın dikkat edin hatta. Görüyor musunuz? Paralel kenar yaptığım zaman A vektörü şuydu. A vektörü ile B vektörünün bileşkesini alın. Size neyi verdi? Bakın dikkat ederseniz burada A artı B vektörünü verdi. Çok güzel. Buraya kadar anlaşıldı herhalde. Şimdi benden ne istiyor? A'yı büyüt diyor. E peki büyütelim arkadaşlar. Bakın A'yı büyüttüm. Şöyle bir şey yapalım A'yı. Ve şimdi buna ucundan gene bir paralel çizelim isterseniz bunu. Şöyle çizdik paralelimizi. Şöyle uzatırsam ben bunu bakın. Artık benim yeni bileşke vektörüm buraya geldi. Ha, hemen ne diyorum ben? A artı burada, A artı B buradaydı. Artık nereye geldi A artı B vektörüm benim? İşte buraya geldi. Yani ne oldu? Doğrultu değişti. O zaman doğrultuya değişir diyorum. Teta açısına bakıyorum. Ha ne güzel, bu da değişti. Değişir. Peki doğrultu değişir. Tabii teta'nın değişip değişmediğini istemiyor. Teta ne yaptı burada arkadaşlar? Azaldı. O zaman ne diyeceğiz cevabımız? Değişir ve azalır olarak işaretleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Hemen bir diğer soruma geçiyorum. Şöyle bir soru var. Bakın aynı düzlemde bulunan F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin bileşkesinin dengeleyeni R ile. Ha bakın F bir var, F iki var, bir de F üç var. Nerede bilmiyorum. Bu üç vektörün, yani daha doğrusu F bir, F iki, F üçün bir de dengeleyeni var. Bakın bileşkesi demiyorum. Çok dikkat edin arkadaşlar. Dengeleyeni, bileşkenin dengeleyeni. O zaman bu bir, iki bir de F üç vektörünün bileşkesi nereye doğru olmalı? İşte şu olmalı. İşte bizim gerçek R'miz, yani bu bileşkemiz bizim. Asıl R'miz bu. Bu ise aslında R'nin nesi arkadaşlar? Dengeleyeni biz küçücük değiştirelim, buna R üssü diyelim. Bu dengeleyen olsun. O zaman şimdi nasıl bir şey yapacağız? F üçü bulacağım. F bir, F iki bir de F üçün bileşkesi bu olduğuna göre. O zaman ben şöyle yazarsam bakın R vektörü eşittir F bir vektörü artı F iki vektörü artı F üç vektörü değil mi arkadaşlar? O zaman ben kimi arıyorum burada? F üçü. F üçü bulmak için ben ne yaparım? R vektöründen R vektöründen F bir artı F iki vektörünü çıkartırım. Öyle değil mi arkadaşlar? Şunu yalnız bırakırsanız F bir artı F ikiyi buraya atarsınız. O zaman ben önce ne yapayım burada? F bir artı F ikiyi bir bulayım. Nasıl buluruz F bir artı F ikiyi? Hemen bulalım bakın. Şu F ikiyi bunu alayım. Şunun ucuna ekleyeyim, şurada görüyorsunuz. Bakın şuraya ekleyelim bunu. Şöyle F ikiyi. O zaman benim e, F bir artı F iki vektörüm işte bu vektör oldu arkadaşlar. Bakın şu vektör kimdir? F bir artı F iki. Şimdi ben bu vektörü R vektöründen ne yapacağım arkadaşlar? Çıkartacağım. Hemen çıkartalım o zaman. Şu vektörü R'den çıkartacağım. O zaman ters çevirip hemen getirdim. Ucuna ekledim. Ne kaldı bana? İşte bu kaldı. Bu vektör kimdir? Bu vektör kimdir? F üç vektörünün ta kendisidir arkadaşlar. Evet, geçiyorum o halde. Hemen gelelim e, dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bizden ne diyor bakın. Aynı düzlemde bulunan büyüklükleri verilmiş F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin bileşkesi sıfırdır. Kuvvetlerden yalnız birinin ters çevrilmesiyle oluşturulabilecek en büyük bileşke kuvvet R bir, en küçük bileşke kuvvet R iki olduğuna göre bunların oranı soruluyor R bir ile R ikinin. Şimdi ne diyor bana bakın. Bileşkesi sıfırdır diyor. Yani şu üç vektörün bileşkesi neymiş? Sıfırmış. Bu şu anlama geliyor aslında bakın. F bir ile F ikinin bileşkesi bunun tersi. F iki ile F üçün bileşkesi F birin tersi. F bir ile F üçün bileşkesi F ikinin tersi. Şimdi yalnız birinin ters çevrilmesiyle oluşacak en büyük bileşke. E şimdi bakın F biri ters çevirdim. Şöyle. Bir de bununla bunun bileşkesi de zaten hani sıfır demiştik ya, o yüzden aşağı doğru on olması lazım. Bakın şöyle çizdim. Ne yaptım? Tekrar söylüyorum bakın. Özellikle F biri kullandım çünkü altı ile sekizin bileşkesi bunu vermeli. Ama ne, nasıl vermeli? sıfır olduğu için bunun tersi şeklinde vermeli. Yani şöyle on Newton'umuz var bizim aşağı doğru. E bir de altı ile sekizin bileşkesi de on demiştim. Bir de onu ver, çizdim. Bakın tekrar söylüyorum. Kuvvetlerden yalnız birinin ters çevir. Bunu ters çevirdim. Bir de altı ile sekizin bileşkesi de ondu bununla aynı yönde. O zaman R bir en büyük değerdir ve yirmi Newton'dur. Aynı yönlü oldu. Şimdi bunlardan en küçüğüne bakıyorum. Şunu aldım bakın. Şu altı Newton. Bunu ters çevirdim. E şimdi on ile sekizin bileşkesi de şu altıyı vermeli büyüklük olarak bana. Bunun tersidir demiştik ya arkadaşlar. Bir de bunu çevirdim. altı bu. altı bu. O zaman R iki eşittir. Buradan ne gelir? on iki Newton gelir. Oranlayın arkadaşlar e, bunu dörde bölerek beş bölü üç olarak karşımıza çıkacaktır cevap. Evet, geçiyorum soruyu. Evet, şöyle bir şey vermiş bana. Diyor ki eşit bölmeli yatay düzlemde bulunan K, L, M ve N vektörleri şekildeki gibidir. Yargılarından hangilerinde gösterilen vektörel işlem doğrudur demiş arkadaşlar. Yani şu vektörleri vermiş, şunlardan hangisi doğrudur diyor Türkçe meali. K artı L eksi N. Hmm, hemen bakalım şimdi. K artı L. Şu L'yi alalım mesela. Bunun ucuna ekleyelim. Şöyle. Eksi N. Ters çevir. Bunu da ucuna ekle.
Oo, ne yaptı bakın, üçgen oluşturduk. Sıfır oldu o zaman, bu doğru. Güzel. Şimdi sonrasında ne diyor? K eksi L e, eşittir eksi M'ymiş arkadaşlar. K vektörün burası. Yine bunun ucuna ekleyeyim. Hatta ufaktan bir e, isterseniz renk değiştirerek şöyle farklı olduğunu anlamamız açısından yapalım. Ne diyor bana? K eksi L. Bakın K vektörüm burada. Eksi L vektörü getir ucuna ekle. İşte burasıdır. K vektörü şu da eksi L vektörü oldu. O zaman bu ikisinin bileşkesi de işte budur. Çizemedim. Şöyle. Bu nedir yalnız dikkat edin. Bu eksi M vektörüdür. Evet. Bu da doğru oldu o zaman. M eksi N eşittir iki K. M eksi N. O zaman M vektörüm benim burada. Eksi N vektörü demek. N'yi ters çevir buraya ekle demek. Evet, bunu da ekledik. Bunun bileşkesi şudur bakın arkadaşlar. Şöyle işte şu vektördür. Bunun ne olduğunu söylüyor bana? iki K. Evet, büyüklük olarak iki K'dır ama bunun tersidir arkadaşlar. Eksi iki K dese doğru olacaktı. O zaman bu da ne olacak? Yanlış olacak. Evet, geçiyorum diğer bir soruya. Diyor ki bana sürtünmesi önemsiz yatay düzlemdeki O noktasal cismine Aykut, Barış, Can sırasıyla aynı düzlemde F A, F B, F C kuvvetlerini uyguluyor arkadaşlar. O cismi Y yönünde hareket ediyormuş. Buna göre F A, F B, F C kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki ile ilgili demiş. Aşağıdakilerin hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi bakın. Artı Y yönünde gidiyor. Şimdi A ile B'nin bileşkesi kesinlikle şöyle olmalı. Ve bu bileşkede Can'ın uyguladığı F C'ye göre büyük olsun ki bu artı Y yönünde gitsin. Açılara da zaten ne güzel alfaya alfa demiş. O zaman ben burada kesinlik kurarım. F A ve e, F A ile F B ne olmalı birbirine arkadaşlar? Eşit olmalı derim hemen. F A ile F B birbirine eşit olmalı. Niye? Açılar aynı bir defa. Ve bu açıların bileşkesi de şu maviyle çizdiğim doğrultuda olmalı dedim. Açılar aynı. O zaman F A ile F B eşittir. Bu kesin arkadaşlar. Şimdi F A ile F C demiş. Ha, bunlar eşit olabilir. Bakın A ile C eşit olabilir birbirine, hiçbir sakınca yok. O zaman üçü de birbirine büyüklük olarak eşit olabilir. Şu açıyı da yüz yirmiden küçük olarak tutarsanız bunu sağlayabilirsiniz. Kesinlikle yanlıştır diyemem. A büyüktür B demiş. Ha, ben A ile B'ye kesin eşit olmalı dedim. Bakın cevap burada işte. B büyüktür C. A ile C arasında söylediğim şeyin aynısını bu ikisi için de söylüyorum arkadaşlar. O yüzden bu da olamaz. C büyüktür B. Aradaki açıları ben ayarlayaraktan arkadaşlar C'yi B'den büyük hale getirebilirim. Hiçbir sakıncası yok. B eşittir C de olabilir. Dediğim gibi B ile C birbirine eşit olabilir. Dolayısıyla A ile de B mecbur eşit olacak açılardan dolayı. Hepsi eşit olur. Aradaki açıyı dediğim gibi yüz yirmiden küçük bir hale getirerekten ben bunu çok güzel bir şekilde ne yapabilirim? Sağlayabilirim buradaki durumu. Ama hiçbir zaman hiçbir zaman ben A ile B'yi birbirine eşittir diyemem. O zaman kesinlikle yanlış olan nedir arkadaşlar? Bursa'dır.
Evet, bir diğer sorumuza geçelim hemen. Eşit bölmeli yatay düzlemde F bir, F iki, F üç kuvvetleri dik koordinat sisteminde şekildeki gibi gösterilmiştir. Buna göre F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin bileşkesinin koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi bu e, hatırlarsanız tablo yöntemiyle rahatlıkla çözülebilecek bir soru. Hemen bakın ne yapıyorduk, hatırlayalım tamamen bunları. F bir, F iki ve F üç diyorum. X koordinatı, Y koordinatı diye yazdım. Şimdi F birin X'i neymiş arkadaşlar? Artı birmiş. F birin Y'si neymiş arkadaşlar? Artı ikiymiş. F ikinin X'i neymiş? Eksi birmiş. F ikinin Y'si neymiş? Eksi birmiş. Hepsini buradan okuyorum. F üçün X'i artı ikiymiş. E, Y'si de eksi ikiymiş. Bakalım bunları toplayalım hemen. Ne çıkıyor buradan? Bakın şunlar gitti. Ne kaldı bana? Artı iki kaldı. Burada da şunlar gitti. Bakın artı iki eksi iki. Ne kaldı bana? Eksi bir. X'i artı iki, Y'si eksi bir olan vektörden ne yapıyoruz? Söz ediyoruz arkadaşlar. Hemen geçiyorum soruyu. Evet, şöyle bir sorumuz var. Diyor ki sürtünmesi yatay düzlemde duran O noktasal parçacığına F bir, F iki, F üç kuvvetleri aşağıdaki gibi etki ediyor. Ee, hangileri doğrudur demiş. Parçacık hareket etmediğine göre diyor. Hangileri doğrudur diyor size. Hareket etmiyor. Yani nedir? Yine aynı şey. R vektörü sıfırdır arkadaşlar. Yani bileşke vektörün sıfır olduğunu söylüyor bana. Şimdi böyle bir durumda bakın bileş üç vektör varsa ve bileşkeni sıfırsa üçgen yaparsınız burada. F biri çizdim. Şu F ikiyi çizdim. Şu da F üç üçgenimizi yaptık bakın. Tamam mı? Açılarımıza hemen dikkat edelim. Bunun yatayla yaptığı açı kaç derece arkadaşlar? Şu F ikinin bakın. Şu kimdi? Şu F iki idi. Şu F birdi. Şu da kim arkadaşlar? F üç. Şu açımız nedir bizim? Şu açımız otuz derecedir. Peki şu vektörün yatayla yaptığı açı altmış. Yani şurası da altmış derece. O zaman burası nedir? Diktir. Hemen bakınca ben şunu yazarım. F bir vektörü en büyüktür ardından F iki vektörü ardından F üç vektörü diye ne yapabilirim? Ben bunu sıralayabilirim. Böyle bir sıralama varsa hemen bunun kontrolünü yapabiliriz. Zaten bakın burada şunu yapamazsınız. Hemen size bir ek bilgi görüyor musunuz? Üzerlerinde vektör var. Vektör varken büyüklük ilişkisi kuramazsınız. Bu gitti. Yani size aslında bunu şöyle verse F bir büyüktür, F iki büyüktür, F üçün üzerinde vektörlerle verse o kıyaslamayı zaten yapamazsınız. Üzerindeki vektörleri görünce çiziyi atarız buraya arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor? F iki ile F üçün bileşkesi F birdir. Hemen bakalım. F iki ile F üçün bileşkesi F birdir demiş. Doğru mu yanlış mı? Yanlış tabii ki. F iki ile F üçün bileşkesinin tersidir F bir. Nereden başlarız? Buradan bu tarafa doğru çizeriz. Bakın F ikinin başlangıcından buraya doğru. O zaman şöyle dese olurdu. Eksi F bir dese olurdu. Bu gitti.
F bir artı F üç, hemen bakalım. F bir ile F üç, F üç ile F birin bileşkesi F ikinin tersidir. İşte bu doğru, bakın bakın. Şuradan başlayacağım. Şuraya doğru çizmem gerekiyor. O zaman bu nedir? Doğrudur. O zaman cevaba ne deriz arkadaşlar? Ceyhan deriz. Geçiyorum. Şöyle bir sorumuz var. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan noktasal K cismine aynı düzlemde şekildeki gibi F bir, F iki, F üç kuvvetleri uygulanıyormuş. Hangileri doğrudur diyor. Hmm, hemen bakalım. K cismi F iki kuvvetinin yönünde hareket eder. Bir bakalım, bileşkeyi bir alalım arkadaşlar. F bir ile F üçün bileşkesi. Bakın F birin ucundan şuna bir paralel çizelim. Buna da şuradan bir paralel çizerim. Şudur işte. Şu bizim nedir? F bir artı F üç vektörümüzdür arkadaşlar. Peki bu ikisinin bileşkesi bu. F iki bunun iki katı olduğu için F iki yönünde hareket edecektir. Bir doğru. F iki kuvveti kaldırılırsa, bunu kaldırırsam şunu. K cismi L noktasından geçer. Yani F iki kuvvetim benim olmasaydı eğer K cismi nereye doğru hareket edecekti arkadaşlar? Tabii ki de bu tarafa doğru hareket edecekti. O zaman doğru. Bir süre sonra F iki kuvveti yarıya indirilirse, yarıya indir diyor bunu. Ne olur? K cismi durur. Şimdi F ikiyi yarıya indirince benim net kuvvetim sıfır olur. Yalnız cisim başlangıçta hareket ettiği için e, eylemsizlik prensibi gereği arkadaşlar bir cisim ne, neydi eylemsizlik? Cisme etki eden net kuvvet sıfırsa cisim duruyorsa duruyordu, hareket ediyorsa sabit hızla hareket ediyordu. O zaman ne diyeceğiz biz buna? Hareket ediyor olduğu için net kuvvet sıfır, hareket ediyor olduğu için net kuvvet sıfır olduğu anda cisim sabit hızla hareket eder. Yani durmaz. Cevap ne olur burada? bir ve iki olur arkadaşlar. Evet, yine bir diğer sorumuz. Aşağıdaki masa üzerinde bulunan hareket halindeki K noktasal cismine aynı düzlemdeki F bir, F iki, F üç kuvvetleri aynı anda uygulandığında cisim hareketine artı x yönünde sabit hızlı olarak devam ediyor. Ha, sürtünmesiz bir mas, pardon sürtünmesiz olduğu söylenmemiş. üç tane kuvvet verilmiş bana. Bu üçünün bileşkesinin etkisinde cisim artı x'e sabit hızlı gidiyormuş. Şimdi hemen bir bakalım. Şunu ben bir bakın şöyle paralel kenar yaparaktan. Bakın şunu buldum. F bir ile F ikinin bileşkesi bu. Ha, sabit hızla artı x'e gidebilmesi için hemen ben derim ki o zaman bunun yanında bir tane bir birimlik bir sürtünme kuvveti var derim. Ha, güzel. Sürtünme kuvveti F üçe eşittir. Evet doğru. F üçe eşit bir sürtünme kuvveti vardır aynı yönde. F üç kaldırılırsa cisim hızlanan hareket yapar. E tabi F üçü kaldırın, iki birim sağa doğru bir birim sola doğru bir kuvvet var elimde. E, bu iki birim sağa doğru olan kuvvet bundan büyük olacağı için tabii ki nasıl bir hareket yapacak arkadaşlar bu? Hızlanan bir hareket yapacak. O zaman buna ne diyeceğiz biz? Doğrudur diyeceğiz. Diğerine bakıyorum. F iki kuvveti kaldırılırsa F iki kimdi? Şuydu bakın. Bunu kaldırırsam sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F üç e, kuvvetinin büyüklüğü kadar olur demiş.
E şimdi cisim hareket ediyor. Siz ne tarafa doğru cismi hareket ettirirseniz ettirin, sürtünme kuvvetinin büyüklüğü değişmeyecektir. Çünkü hareket eden cisme kinetik sürtünme kuvveti etki eder. İstediğiniz kuvveti kaldırın, istediğiniz kuvveti ekleyin, hiç fark etmeyecektir. Cisim hareket ediyorsa kinetik sürtünmedir. Ve kinetik sürtünmeyi de F K diyelim biz. Nasıl buluyorduk? K çarpı N diye buluyorduk. Yani diğer kuvvetlerin olmasına ya da olmamasına bağlı değil. Sadece cisim hareket edip etmemesine bağlıdır bu kinetik sürtünme kuvveti. O zaman F üç kuvvetinin büyüklüğü kadar olur. Bu da doğrudur ve cevaba nedir deriz arkadaşlar biz? Edirne'dir diye yazabiliriz.